Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Brawl Stars oyunuyla karşınızdayız. Yanımda iki tane özel konuğum var. Birisi biliyorsunuz kardeşim Eren.
Asya.
Diğeri de biliyorsunuz ki ya da bilmiyorsunuz, herhangi bir fikrim yok. Asya. Asya, kendini bize tanıtır mısın?
Like atmayı unutmayın. Okey.
Asya bize şimdi 5 dakikalık bir konuşma şeyi yapacağız. Bana şimdi adını söyler misin? Zaten biliyorlar, duydular. <laughs>
Asya.
Evet, kanalının ismi ne? YouTube kanalının?
2012.
Asya 2012. Şu an arkadaşlar benim yan bloğumda oturuyor. Yani arkadaşız bayağı bir. Neyse arkadaşlar, şimdi Brawl Stars oynayalım da uzatmayalım konuyu. Asya arkadaşlar, şimdi Asya'nın hesabını bir size göstermek istiyorum. Profil.
Ama bu küçük hesabım, büyük hesabım var aynı zamanda.
Arkadaşlar evet, o zaman göstermiyorum. Asya istemiyor kendi hesabını gösterilmesini. Neyse ben yine de başlıyorum.
Gel göster büyük hesabım da.
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık ha?
Benim büyük hesabım da.
Hazıra basıyoruz Asya, hadi. 1, 2, 3. Evet, çift hesaplaşmayla başlıyoruz arkadaşlar oyuna.
Tamam, bir saniye bekle. Bir tane yeni etkinlik geldi de.
Aslında birazcık yüksek sesle konuşursan pek duyulmuyor da.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar 2010 2000 bir dakika. Wow. Arkadaşlar tam olarak şu an söyleyemiyorum. Neydi ha? 2021'e tam olarak arkadaşlar 29 gün kaldı. Asya neredesin? Ses çıkart. Duymuyorlar seni. Wow.
Buradayım.
Asya ölüyorum.
Ben öldüm. Sakın ölme.
Tam ölmemeye çalışacağım Asya senin için, hadi. Wow. Arkadaşlar bu arada ikimizin kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bizi
Kutu, kutu, kutu.
alamam Asya. Bu arada dediğim gibi
Gıcık ya bu. Beni o işte hemen öldürüyor. O öldürüp öldürüp duruyor. Bekle dur. Bekle öleceğim işte.
arkadaşlar bu arada bizi Cookie Butik Pasta hesabından da takip edebilirsiniz diyecektim ki öldüm Asya doğdu oley.
Hayır ya, öleceğim.
Bağırma.
Ya öldü. Aa, herkes benim üstüme yürüyor. Ya. Öleceğim.
Öldüm ben. Elif öldüm ben.
Neyse. Sıra bende.
Ha, olsun, ikinci olduk.
Evet, devam edelim bakalım.
Of, tamam anladım.
Şimdi arkadaşlar sırada elmas kapmaca oynuyoruz. Karakterlerimizi değiştirelim.
Yok ben bunu oynayacağım.
Şu aşağıdaki.
Çünkü bir tek bunu oynayacağım. Çok az karakterim olduğu için.
Ay. Evet, ben Bee'nin Uğur Böcekli kostümünü seçmek istiyorum. Evet, başlayalım. 1, 2, 3.
Ya ben bununla hiç oynayamam.
Sizde bir var mı?
Evet, B var sende.
Var. Ama küçük hesabım yok.
Ben de mi?
Evet arkadaşlar. Burada abone olmayı, like atmayı unutmayın.
İnternet
Arkadaşlar Asya 2012'den de onun hesabından da abone olabilirsiniz. O şekilde yani. Daha önce Asya'nın hesabından ben bir sürü videolar paylaştım. Arkadaşlar bu arada şeyi fark ettiyseniz ne diyecektim? Arkadaşlar arkadan gelen sesler için çok üzgünüm.
ya.
Neyse devam edelim Asya hadi.
Aa!
Oo, vurdum onu, tam isabet. Hadi. Şu elmasları kapmalıyım. Elmas kapmaca.
İnternet yavaş bende.
Asya'cığım birazcık bağırarak konuşuyor musun?
Geçen bir de sonra tamam.
Duyulmuyor da sesin. Wow, elmasları kapmasınlar. Evet, ben doğdum, ben koşuyorum, ben koşuyorum.
Yok. Ben de seni göremiyorum. Alsanıza. Bir sürü var orada. Neden çalmıyorsun?
Neyse bizden öndeler ama. Wow. Çok heyecanlı. Aslında o kadar heyecanlı değil ya. Tam son.
Ben internet felaket kötü ya.
Neyse. Arkadaşlar bu arada ben B'yim. Asya'da süper yazan. Ben Elif yazanım. Evet arkadaşlar.
Hatta şu anda
Ben şöyle bir <laughs> emoji atmak istiyorum.
öldürmemiz lazım çünkü
Ne dedin Asya?
birilerini öldürmeye çalışıyorum orada.
Wow, kaybettik.
Yani birilerini öldürmeye çalışıyorum. Ya ben büyük hesaba geçiyorum. Ne var.
Arkadaşlar Asya'nın büyük hesaba geçmesini bekliyoruz.
Bir sürü
Evet Asya hızlan.
ya sunucuya bağlanıyor. Yani ben bir şey kabul ettim. Atsana bir süper.
Bu bir
Evet arkadaşlar. Asya yayının bitmesine son 4 dakika. Ödül avı oynuyoruz.
ödül avı mı?
Ödül avı var ya.
Tamam. Ödül avı çok kötü ya. Ödül avı oynamıyorum. Soygun oynayalım.
Soygun oynayamayız. Ah, soygun olur. Soygun, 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 bir dakika. Heh, buldum. Başlayalım mı?
Bekle. Tamam, başlayalım. Bu arada ben seni göremiyorum. Haberin var değil mi?
Hadi Asya katılsana.
Bir de sen şu an...
Görünüyor muyuz?
Bekle. Çok özür dilerim.
Asya hadi ya, katıl artık.
Ben şu an
Sen bana davet at. Heh, tamam.
attım attım.
8 bitte kal. 8 bit iyi. Ben Rico seçeyim. Ya da dur. Brock bu olsun. Brock'un kostümü çok güzel değil mi?
Benim bu hesabımda 40 elmasım var.
Aa. <laughs> Azmış.
Sizin kaç var?
Ne dedin?
Sizin kaç elmasınız var?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bak bir yalan değil. Daha 2 gün önce elmasımız 160, ay 102 idi. Sonra Eren bir şeyler satın aldı işte o sıra tablet onunla sıra geçince. Neyse Asya biz lafa daldık artık oynamaya başlayalım. Arkadaşlar 3, 2, 1.
Eren iki gönlümü mü aldı?
Evet at. Bu nasıl bir oyun böyle ya? Onlar bizimkine saldırıyor, biz onlarınkine saldırıyoruz. Neyse o bizim kale. Bu nasıl bir oyundu?
Böyle bir harita hayatımda ilk defa gördüm.
Hayır hayır ben anlamadım. Devam etmek için oy ver. Oy verelim artık yani. Asya ben hazıra bastım hadi.
Ben de bastım, kutu geldi bana.
Asya yayının bitmesine son 2 dakika falan. Wow, zıplıyoruz. Bizim... Şimdi ben burayı anlamadım. Ne yapacağız Asya bu haritada? Wow, bizim kaleye vurun.
Benim de hayatımda ilk defa. Aa, koşun ya. Biz onların vuruyoruz ama bizimkisi daha az.
Aa. <laughs> Neyse Asya biz Colt seçip de bunu oynayalım. Colt. Bak sen Colt seç, ben de Rico seçeyim. Tamam mı? Beğenmedim. Neyse. Buradan
Dur, kutu geldi bana.
ben Rico'yu seçiyorum Asya. Rico'nun bu halini seçeyim. Evet, yayının bitmesine son bir dakika.
Biliyor musun, bana en az bir yıldır karakter çıkmıyordu.
Aa. Bana da son bir yıldır çıkmadı. 2 gün önce kalemi...
Bundan önce Frank.
Frank mi seçtin? Asya Frank seç ya. Uzaktan vuran bir şeyi seç ki hani böyle hızlı bak. Ben olsam Colt seçerdim. Colt seç.
Aa, Lo gelmiş.
Asya hadi Colt seç.
Kolum nerede? Benim kolumu görmüyorum.
Evet.
Üzgünüm, kol seçemem.
Ya Asya Colt seç. Sen o zaman 8 bit seç.
Tamam.
Tamam.
Neden seçemem biliyor musun? Çünkü kolum 18 rütbe.
Tamam.
Mesela bu da 18 rütbe.
Bir şey söyleyeceğim. Senin en fazla kaç rütbe var?
Benim en fazla hemen bakıyorum.
Kaç?
En fazla 20 rütbe.
Benim 19.
O da Shelly. Aslında ben bile bile Shelly'yi 21 rütbe yapmıyorum. Yoksa o karakterimden kupa düşer.
Tamam hadi 1, 2, 1.
Ama 15'e
1, 2, 3. 3. Hadi Asya bassana şuna ya. Alt tarafı bir tuş. Tam arkadaşlar. Asya şu an acayip az vaktimiz kalmış. Bilemezsin. Ya eğer çok fazla...
ben bu hastalığı hiç anlamıyorum.
Tamam ben buraya bak Asya şurayı kovalayacağız. Asya sen orayı koru. Ben almaya gidiyorum onları. Bu iş bende.
Ya ben de alacağım o
Asya hadi koru. Mız mız bebeklik yapma.
Girsene şunun içine, kaç yaşını alacaksın?
Asya hadi.
Ya, tamam mı?
Kimse korumuyor bizim kaleyi. Bu nasıl iş kardeş? Aa, tamam kale bizim elimizde. Hadi vurun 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 ateş. Hücum. Bizi de birisi.
Ben alacağım.
Asya ben öldüm. Aa evet şimdi öldüm. Aa.
Allah, birisi var bize.
Evet şunu öldürelim gel Asya. Wow, hello. Hello. Mesela özel gücümü ben oraya kullanmaya gidiyorum. Aa zaten.
Evet, biz kazandık.
Evet kazandık. Disco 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 da.
Disco disco.
Evet, bu kadar kolaydı.
Ah canımı değsin.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Ah.
Dediğim gibi Asya
Ben hiç oynamadım.
o zaman elini kırmayalım, bir el oynasın Eren.
İki el oynayayım.
Tamam, bir el oynayacaksın Eren. Çünkü zamanımız az. Asya bas Asya artık şuna.
Ben şu karakteri seçiyorum.
Eren hadi, vaktimiz az. Hadi hadi Asya bas. Bas şuna. Hadi şu an zamanımız, eğer biz şu an 15 dakikadan fazla çekersek videoyu arkadaşlar şöyle oluyor. Bitiyor. Yani gönderemiyoruz. O yüzden arkadaşlar şu an yetiştirebilir miyiz bilmiyorum. 13 dakikamız kaldı. Ay 2 dakikamız kaldı tam olarak.
Lan kim bizim kulemize saldırıyor lan?
Asya bak.
Oğlum buraya gelme.
Nerede mobizen?
Ben açayım şuradan.
Neyse gözükmüyor. Arkadaşlar bu arada ben yeni balık aldım.
Ama sen
Adı Allah diye arkadaşlar. Benim şu ana kadar 10 tane balığım oldu arkadaşlar. Bakın ciddiyim. Ama yani şimdi benim yeni dün balığım vefat etti. O yüzden ben de arkadaşlar yeni balık aldım. Allah isimli. Ölenin adı Oburex'ti.
Asya çabuk kazan.
Asya hadi hadi. Asya hadi, yapmamız lazım bu işi.
Gıdım canım kaldı. Oh be.
Arkadaşlar Asya çok az vaktimiz kaldı. Asya yapamayacağız, başaramayacağız hadi.
Şu an ama.
Ya biriniz öldürsün artık şurayı da kurtulun. Hadi ya. Zamanımız çok az Asya. Bütün emeklerimiz boşa gidecek. Asya 13 saniyemiz kaldı. Tamam arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Ayrıca bizi Cookie Butik hesabından da takip edebilirsin. Arkadaşlar Cookie Butik hesabından da takip edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ne diyecektim ha? Asya 2012 hesabından da bizi takip edebilirsiniz. Orada benim videolarım da var Asya ile birlikte çektiğimiz. Hepinize görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.